Biz bugün Vanspor'a ve Van halkına yapılan adaletsizlik karşısında Vanspor'umuzun yanında olduğumuzu, taraftar derneklerimizin yanında olduğumuzu ve Vanspor'un, Van halkının asla ve asla sahipsiz olmadığını göstermek amacıyla bugün Vanspor'umuzla ve taraftar derneklerimizle dayanışmak için buradayız. Bundan sonra da her platformda vekillerimizle, il eş başkanlarımızla bizler Büyükşehir Belediye Eş Başkanları olarak Edremit Belediye Eş Başkanımız da yanımızda her zaman Vanspor'umuzun yanında olacağımızı, Vanspor'umuzun hakkını, hukukunu her şeye rağmen koruyacağımızı bir kez daha ifade etmek için burada sizlerle birlikteyiz. Biz tekrar futbolcularımıza ve teknik heyetimize, bütün kafilemize, Van halkına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bir daha böyle olumsuzluklarla karşılaş.